Ee,
Merhaba arkadaşlar. Oğuzhan'la Minecraft'ın.
oğlum şu grind
Ne oldu, ne neye kırdın lan gene?
grinder ne?
Kesin altmış dört tane altmış dörtlük bu, tahta buton yapmıştır.
Grind hmm, gold hmm, gold. O bende gold varmış. Bir dakika. Pulverizer.
Kendime Rotary Craft'ın jetpack'inden yapacağım.
Ne? Ne alaka?
Fantazi.
Aferin fantezini. <clears throat>
Ya da vazgeçtim, çok pahalı.
Hmm, şunu da at içine. Bu bölüm ben digital miner kuracağım.
Ben de yardım edeceğim. Ben enerji sistemi kuracağım. Ya da ya da ne yapsam dur bakayım.
Ben ben şeker kamışı toplamaya
Ben spawner'ı kurayım.
Ben toplarım hep, sen boş ver.
Hangi yaratığın spawner'ı kuralım?
Ha aynen, bu bölüm spawner'la digital miner yapacağız. Spawner'ı en son olsam ben digital miner kurayım. Efe şeker kamışlarının hepsini topla sonra bana getir.
Tamam.
Armor jetpack bayağı.
Yaşasın, hiç elimizde demir yok.
Şu anda ben kaç can gitti merak ediyorum. Yere düştüm ama. Enchant basacağım. Levelim yok.
Oğlum enerji yetmiyor. Hiçbir şekilde enerji yetmiyor.
Bunlara mı?
Bak şimdi sen o kadar en Ender Pearl'ü şey koydun ya. Hani sen o kadar hani ee, ne bileyim, rüzgar gülü koydun.
Hı hı.
Bak şimdi ben bir tane Ender Generator koyacağım, hepsinin yerine geçecek.
Evet. Tamam.
Bak şimdi bak, bak şimdi enerji yok.
Bir tane rüzgar, bir tane rüzgar.
Artık var. Oha. Ee, bütün Ender Pearl'leri sömürdü.
Ne oldu? Deli. Enderman çiftliği yaparsak bak Enderman çiftliği yapalım.
Cidden hepsi gitti.
O zaman hiç sorun yok. Ender Pearl Generator tamam. Ama çiftliğimiz yok. Bir dakika.
O zaman sen beş altı tane cage yap, o cage'leri aktaralım.
Şu an cage what?
Cage cage.
Ha bende iki tane var. Ender şey de var. Shard'ı. Dur. Up. O dört tane enerji upgrade varmış. Şimdi ben bundan daha yapayım. Gold şeylerimizi alalım, dustlarımızı. Pulverizer neden üretmiyor?
Enerjisi yoktur. Yo var.
Ha üret. Yok ben bende şey olmuş lan, bende lag oldu.
Üretmiş bitmiş. İşte Ender Generator'ın gücü.
Olsa sen ben Metallurgic Infuser yapar iş, ah ne Metallurgic Infuser. Digital Miner yaparken sen şey yap. Ee, hayır spawner değil lan.
Ben spawner'ı yapacağım.
O yemek birkaç bize bayağı yemek yap.
Ben yemek yapmam. Ben yemek sistemi yaparım kardeş.
İşte yap bir şeyler yap.
Zenginim ya hani.
Enerji upgrade daha az enerji harcamasını sağlıyor değil mi?
Hayır, içinde daha çok enerji depolamasını sağlıyor. Ben denedim onu. Hatta sistemde var enerji upgrade.
Var mı? Ben
dört tane falan olacaktı.
ben iki sekizlikten fazla yaptım şu an.
İyi yaptı. Çok zekisin. Ben portaldan bakıp quarry nerelere gitmiş kontrol edeyim. Bu arada M E sistemini o kadar geliştirdim ki şu an e, quarry'den gelenleri direkt M E sistemine aktarabiliyoruz yani hiçbir şekilde yer sıkıntısı olmuyor.
Ha, biz onu anlatmadık mı?
Yok, quarry'den geldiğini anlatmamıştık.
Şu M E sisteminin şuraya bir şey End, Ender Chest falan yapmıştı sanırım.
Abi şu Mahmutcan'ı döveceğim ha.
Bir dakika.
Abi şu Mahmutcan'ı nasıl yok ediyorsun tamam.
Yok etme lan, bizim Mahmutcan o.
Mahmutcan gitme.
Abi beni takip etmesin ya. Gıcığıma gitti.
Şu anda hepsin, şu anda hepsinin enerji upgrade'ini fullledim.
Chest'e koy.
Mahmutcan'ımızı sisteme attı. Hain.
<laughs>
İyi misin Mahmutcan? İyi misin oğlum?
Mahmutcan. Efe, Efe bana şeker kamışlarının hepsini at.
Chest'e.
Chest. Çok güzel. <laughs> Chest diyor adam.
Cahil. Bilmiyor. Bak yavrum.
Şuraya.
E, bu bizim attığımız eşyaların hepsi şurada gördüğün şu K'lar yazıyor ya, şu kadarcık disklerin içinde.
Dur bir dakika, şu an, şu an Efe şu salakça bir şey yaptı şu an Efe.
Şu kadar disklerin içinde bizim bütün itemler depolu.
<laughs>
Efe bu kadar mı geldi? Efe yarısı denize düşmüş.
Yo düşmedi.
Oğlum çok az gelmiş lan.
Daha yarısı olmamıştı.
He ya he he.
Git bak istersen. Melih, Oğuzhan Mahmutcan seni takip ediyor.
Edecek tabi. Kimi takip edecek? Seni mi takip edecek?
Az önce ediyordu beni.
Üç tane daha kitaplık yaptım.
Etmez. Hainsin sen.
Güzel.
Ha.
Biriniz aşağıdaki diamondları kazdı mı?
Ne diamond'ı? Efe X P'lerini bak şunun üzerine gel.
Efe'cim, elimdeki aleti görüyor musun yavrum?
Efe kaç levelsin?
<laughs>
Kaç levelsin Efe? Tam
Eee, hiç de benim yok.
X P'ler
Aa tamam tamam. Abi. Abi.
Elimdeki aleti gördün mü?
şu anda şimdi
Bak bu alet tek atıyor millete.
bakayım. Ha, o saldırı için de mi kullanılıyor?
Oğlum deli misin? Tek atıyor çoğu hayvan, çoğu yaratığa.
Hmm. Güzel. Burada neden slime'lar da olmaya başlamış?
Yazık, biz, biz uçuyoruz, o
Ee,
Abi sen kaybol.
hala kılıçla zıplıyor. Ve öldü. Salak ravine düştü.
ve sistem. Benim bilgisayar lag'a girerken biraz bekleyin.
Senin bilgisayar ölmüş lan benim.
Yazık, fakirlikten işte bunlar hep.
Hmm.
<laughs>
Ben yaptıktan birkaç saniye sonra yapıyor bilgisayar <laughs> benim şeyleri.
Thermal Expansion'ın jeneratörlerini kullanayım mı?
Şimdi fark etmez, güzel bir enerji üretsin. Ben oradaki rüzgar güllerini alıyorum madem virençle.
Oğlum al ya. Al da hani onları başka bir yerde kullanalım.
Ben meka şeyde kullanacağım.
Sen onların hepsini topla, onların hepsini sen dijital miner'a bağla.
Dijital. Abi Minecraft çöktü yine.
Ya bana doğru düzgün silah falan verin abi. Kazma falan verin. Ben fakir kaldım.
Silah mı istiyorsun? Al benim kılıcı vereyim sana.
Ben
Ben kılıç kullanmıyorum. Al. Attım yere bak.
Ben ben fakir kaldım.
Arkanda. Mahmutcan aldı.
Ben Mahmutcan. Heh, tamam. Benim.
Sana yaptığım kılıç cobblestone'du.
Olsun gene de havalıymış.
Oğlum benim, sen hala videoda mısın olsan?
Evet.
Benim com suregetem'ne öyle bir hata veriyor ya Windows sekiz.
Canı çekmiştir.
Eee Windows.
Benim bu arada Minecraft yine çöktü. Ne oluyor lan?
Ee yazık.
Hayır oğlum, lag oluyor sonra birden çöküyor.
Her şeyin gavat varmış bir tane.
İşte fakir malı.
Benim bilgisayar seninkinden daha iyi.
Yoo.
Susun lan, benim bilgisayarım sizin ikinizin toplamının dörtte çarpımından da daha iyi.
Hayır, bizimkinin toplamı senin bilgisayarı veriyor olsan.
Bir ihtimal.
Hayır. Aşağı bir item düşmedi değil mi? Yok.
Sen aşağı düşüp mü öldün?
Aynen. Pantolonum düşmüş.
Efe sen shift'e mi basıyorsun havadan aşağı inerken?
Ee.
Niye basıyorsun ki? Zaten sende slow fall var.
Hmm.
Yavaş düşersin, hiç can gitmez senden. Normal atla aşağı, hiç can gitmez.
Adam yükseliyor. Adamda jetpack var. Adam zengin.
Hı, hı, düş aşağı.
Ne oluyor?
Düş aşağı.
Bende de slow fall var. Salak, düşsem ne olacak? Al, al.
Ya!
Mezarına da çökeyim. Oh, mezarcılık da yaptık. Adam bizden gizli cookie yapmış. Ben bu cookie'leri yerim.
Ya aldın mı bütün itemlarımı ya?
Aldım, gel vereyim gel.
Oğuzhan, beyler X P'lerinizi boşaltın. Oğuzhan Efe'ye de nasıl boşaltacağını göster.
Efe şunun üstüne çık.
Oğuzhan sen de boşalt.
Dur ben başka bir yerdeyim.
Benim bo full boş zaten benim.
O şeyi, o şeyi boşaltın.
Efe bir gel de vereyim sana.
Versin Efe Oğuzhan sana.
Tamam.
Efe sana verem.
<laughs>
Oğuzhan videoda değil mi?
Tamam geldim. Lan yere düştüm.
Ne- Neredesin? Niye köylü gibi geziyorsun?
Yerdeyim.
Manyak mısın? Al itemları atıyorum yere. Oğlum bu ne ya? Sulama kovası yapmış.
<laughs> Sular çiçekleri diye.
Oğlum adam stone pickaxe kullanıyor ya.
Ya onu ben şimdilik aldım. Mezarımı kazmak için.
Adam mezarcı gençler.
<laughs>
Kendi mezarını kendi kazıyor.
Tamam ben videoyu devam ediyorum bir dakika.
Ya bu kadar mı item'ım benim?
Bu kadar lan.
Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ya daha fazla vardı ya.
Oğlum
Ladin geçmiş.
Benim verdiğim zırhlar.
bir de kurab... Lan kurabiyeler vardı, kurabiyeleri yedim.
Şuna çok güzel.
Başka item.
Yoktu.
Ya bir yere git, bütün zırhlar vardı ya.
Oğlum vurunca kırılmış demek ki.
Ha.
Oğlum benim serverımda bana hırsız diyor.
Şu anda
Vallahi ben bu çocuğu ne yapayım şimdi?
Ya bütün itemlarım mı gider?
Efe Oğuzhan Efe Allah aşkına nasıl bir item vardı? Söyle geri veren. Oğlum bak itemların bir mezar
Benim bütün itemlarım vardı.
mezar taşının içinde şu an.
Mezar taşım nerede?
Oğlum çocuk şey lan. Ee, hani ba- e, parasını kaybeden çocuklar var ya, onun gibi. <laughs> Anne paramı çaldılar.
Şimdi ben Digital Miner'ı nereye kursam?
Evin bahçesine kur. Bir jetpack'im bile yok, anlıyor musun?
Tamam. Şu an kuruyorum Digital Miner'ı. Oğuzhan sen ayarlarını yaparsın değil mi?
Jetpack olması lazım benim ya.
Evet. Oğlum adam altmış dört tane altmış dörtlük e, şey craft etmeye çalışıyor. Stone pickaxe. Tamam bağla sen enerjisini, ben ayarlayacağım onu.
Yok.
Yalnız içine girem içine, heh tamam.
Ya. O ne lan? Hayvan mı? Bilgisayar.
Ha hayvan sensin evet. Ne kassın?
Bir dakika.
Ya ben dışarı çıkmak istiyorum.
Çök git lan.
Oğuzhan
Ne kassın ne kassın?
Şimdi bir dakika. Ben şimdi söyleyeceğim bir dakika. Hmm, şunu enerjiyi nasıl bağlasam ki diyorum.
Normal kabloyla bağlı bir şey olmaz. Ama iyi bir kablo olsa iyi olur.
Evet ya.
İyi tamam, iyiyse iyi.
Ya biri mezarımı kazmış. Ya onun içinde jetpack falan vardı ya. Melih'in tüm eski zırhları vardı ya.
Enerji nereden bağlanıyor? Şu anda bağlı mı?
Herhangi bir tarafından bağlasan olur.
Şu anda bağlı mı? Baksana.
Evet bağlı. Ne kassın ne kassın?
Ya bütün kılıçlar falan gitti ya. Ne?
Yalnız takıldım ha.
Ben mi?
Hmm.
Ya bütün itemlar gitti. Sen de değil mi? Eminsin.
Oğlum bende değil lan. Efe senin hangi item'ın var?
Ne kassın lan, ne kassın ne kassın?
Oğuzhan Diamond kalsın, Redstone kalsın.
Bütün jetpackler falan vardı.
Bak.
Senin eski zırhların falan vardı. Hepsi.
Tamam sorun yok Efe. Onlar kolay şeyler oğlum. Şu anda Digital Miner kurduk. Efe, Oğuzhan. Efe sen bunu sakın elleme. Oğuzhan Diamond kalsın. Silk Touch'ı aç.
Ha tamam buldum buldum ben itemları.
Silk Touch'ı açmayı unutma. Diamond kalsın.
Tamam.
Iron kalsın.
Iron'ı falan boş ver ya.
Ee, kalsın kalsın. Iron hep lazım oğlum. Redstone kalsın. Redstone Silk Touch'la güzel olur. Gold kalsın. Sonra sen kendin ıı, şeylerin.
İyi o zaman ben hiç kendimi zorlamıyorum. Direkt bütün orları kassın.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Oğlum Silk Touch'ı aç önce. Redstone, Diamond, Iron, Gold. Bir de senin istediğin birkaç tane modun şeyini kalsın. Atıyorum Obsidian'dır. Senin istediğin modlar işte hangisi ise. Copper, Tin. Anladın? Onları kassın.
Kim?
Şimdi Efe sen boşaldın değil mi şu şeye?
Ne?
Ne biçim konuşuyor bu çocuk ya.
Hı hı hı. Bunlar da hep yanlış anlasın.
Tamamdır, hazır. Başlatıyorum baby. Yalnız buna bir sandık koyun da sandığa atsın.
Başlat. Ha dur bir dakika, ben Diamond Chest'i alıp geliyorum.
Beyler artık uy.
Tamam, Diamond Chest koy buna.
Ya artık uyuyalım lan. Uyuyam uyuyam. Lan bir uyuyam.
Tam bir dakika.
Bir de buna hız upgrade koydun mu hız?
Neresine? Koymadım. Şimdi getiriyorum bir dakika.
sekiz tane de hız koy buna.
Dur bir dakika. Al chest'i atıyorum.
Ar ver arkasına koyacağım ben, ver.
Mahmutcan aldı.
Tamam.
Upgrade yapıyorum ben şu an ona.
Kasma be abiciğim.
Bir şey bana vuruyor.
Hmm.
Aç.
<laughs> Ya yapma benim.
Efe.
Yapma benim bu benim.
Efe çık
Benim benim.
Koşan mini slime var.
git yemin ediyorum. Ben diyorum evin içinde nasıl geldi lan? Bir slime gördüm evin içinde.
Koydun mu hız upgrade'lerini?
Dur bir dakika.
Ya bana yemek lazım.
Oz Osmium dust lazım. Osmium da kassın.
Oğlum her şeyi
Oha.
Ben.
tam ayarladım ya onları.
Ama cobblestone falan sakın.
Oğlum saçmalama, onları kazmaz.
Kim?
Bir dakika.
Onları istesen de kazdıramazsın.
Ha. Bir dakika upgrade ayarlıyorum. Enerji upgrade yapayım mı?
Abi, enerji upgrade'e gerek yok.
Bir dakika.
Hadi çabuk getir. Ya açlıktan öleceğim gene ya. Elma. Yok mu elma? Kurtarıcı elma. İçim dışım elma oldu. Elmadan fena gitmiş. iki yüz kırk dokuz tane dinamit yapmış ya.
Tamam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi.
Yaptın mı upgrade?
Geliyor geliyor. Bayağı geliyor şu an.
Oğlum sıra mı bekliyor upgrade'ler gelmek için?
on tane yaptım. <laughs>
Niye on tane? sekiz tane alabiliyor en fazla.
sekiz tane getiriyorum sana. Al.
Bak vurma. Fark etmiyor değilim. Yürü git.
O al atıyorum. Attım.
Ya şu slime'ı çeker misin şuradan?
Efe çekil.
<laughs>
Bak. Power beş okum var. Kullanmaktan çekinmem. Şimdi ben
O oku da ben verdim bu arada.
Değil yok. Bana vermedi.
büyüyü ben bastım.
Melih slime ilk defa uçuyor.
Bir stack alayım. Şuraya koyayım. Şimdi herkes X P'lerini boşalttıysa
Nereye koyacağım bakalım?
Başlıyor. Çat.
Benim X P'm yok. <laughs> Aynen doğru söylüyorum, benim X P'm yok.
on yedi bir dakika.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Kazmıyor. Aynen kazmıyor.
Niye? Ne alaka? Enerji mi?
Bilmiyorum, bakacağım.
Aa, ay taşı geldi buraya Melih.
Nereye?
Benim olduğum yere. Ya arka bahçeye. Ay taşı geldi.
Düştü mü?
Düştü. Hatta yanında duruyorum. İstersen T P'den.
Oğlum Aytaş her yerde var ya, kör müsün?
Bahçe çok düştü bizim ama ya.
Bahçeye ne taş düştü bizim be.
Bizim bahçe geniş. Bizim bahçe geniş ama baya.
Kimin sayesinde bahçeyi kim yaptı böyle?
Aa, bir tane daha kitaplık yapacağım. Ondan sonra enchant basacağım ama
Ee, Melih bu alet çalışmıyor.
enerjim yetersiz ki. Birkaç tane daha bağlatacağım da.
Enerjide bir alakası yok oğlum, bildiğin çalışmıyor.
Sen onu araştırabilir misin?
Ev buldum.
Evet arkadaşlar. Bölümü bitirmemiz lazım. O zaman ne diyoruz? İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı ve Allah rızası için bir yolda abone olmayı unutmayın. Ve bay bay deyin.
Bay bay.
Bay bay.
Mahmutcan sen de bay bay de oğlum.
Bay bay.
Aa, bay bay.